Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır, yaklaşık bir on gündür video atmıyorum. Bu süreçte çok fazla fazla şey değişti gerçek anlamda. Server'ı değiştirdim. Vega'dan Sirius'a geçtik. Evi değiştirdim, düzeni değiştirdim. Fark ettiğiniz gibi bilmiyorum, webcam'den fark edenler oldu mu ama diğer eve taşındım. Onların hepsini neden server değiştirdim falan bu videoda anlatacağım. Yani uzun zamandır oyun içi yazıyorsunuz. Osman video nerede? O bu şu X, hani çok fazla soru geldi. Olabildiğince aklınızdaki soruları yanıtlamak amaçlı böyle bir tane ara video sıkıştırayım dedim. Bu videodan sonra da farklı, yani farklı dediğim artık Sirius'ta pazara başlıyoruz. Bunun sebeplerini de şöyle aşağı yukarı e, bir özet geçeyim size. Neden Vega'yı bıraktım öncelikle? Vega'yı yani gidip de işte sen de sürekli serverda yaşıyorsun, o bu şu X falan muhabbetleri dönmesin diye kısa bir özet geçeceğim. Her ağzı olan konuşuyor diye bir tabir vardır. Onlara hani e, ufak bir cevap olsun diye cevaplayacağım. Yoksa çok fazla böyle e, umursayan ben insan değilim biliyorsunuz. Bu dislike muhabbetlerini de hep çözdüm artık. <laughs> O konuda da sıkıntı yok. Yani bir ister yüz ister iki yüz hiç sıkıntı yok. Bütün hepsini kendi kafamda açtım. Yani zaten beğenirsiniz videoları, like atarsınız, artık çok umursamıyorum. Neyse, çok fazla uzatmadan videoya geçeyim ben. Yeni sistemi kurdum. Önümde ekran, şurada kasa, onun yanında bir tane ekran, altta bilgisayarlar var. E, açınızda benim yüzüm artı işte normal bir yayıncı ya da YouTuber'ın olması gereken açıyı ayarladım. Bu bunda daha güzel açı ayarladım size. Tam böyle köşede kalıyorsunuz. Neden Vega'yı ya <laughs> sürekli uzattım ama kusura bakmayın. Nedense özlemişim ya. Konuşmayı özlemişim. Bilmiyorum. Neden Vega'yı bıraktığım konusunda şöyle bir açıklık getireyim. Ben malum yayıncı, Twitch'te yayın açan bir insanım. YouTube'a da video atmaya çalışan insanım. Yani olabildiğince atmaya çalışıyorum. E orada item alıp satılmıyor. Yani item alabiliyoruz az çok ama yani aldığımız itemları bir hafta on günde satabiliyorum. Haliyle video çıkmıyor. Yani da beş tane item alıp satsam ki o da olmuyor. Yani iki üç emkarlarla satıyorum. Yüksek item, hani para bırakacak itemlar gitmiyor. O yüzden video çıkaramıyorum. Ben de dedim ki hani video çıkarmak amaçlı başka server'a gideyim. Baktım altarda çok fazla pazarcı var. Artı tam useri falan da fazla ona göre ama gerçek anlamda çok fazla pazarcı var altarda. O yüzden altar yerine Sirius'a gelmeyi tercih ettim. Vega'yı bırakmamdaki ya bu çok önemli bir sebep değil de böyle çok ufak bir sebep. Ee, benim karakterlerin adı bildiğiniz gibi Osman Kozar. Bu karakterin adı da Osman Kozar. O ile yazılıyor. Vega'da benim karakterde Osman'ın O'su yerine sıfırla yazmış bir tane e, dolandırıcı geziyordu etrafta. İşte milletten para dileniyordu öyle böyle şöyle. Bu Sirius'ta o muhabbeti de çözdüm. Yan karaktere Osman'ın O'su değil de sıfırla bir tane de karakter açtım. Osman Kozar, sıfır Osman Kozar karakterleri bana ait. Sirius'a başladık. Artık Osman Kozar burada da nickimiz, haberiniz olsun.
Vega ile benim hiçbir alakam kalmadı. Ona da şurada burada açıklık getireyim. Yok işte sıf-, ha, o bak hala fake'in büyük ihtimal oradadır. Sıfırla yazılan Osman Kozar ben değilim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sirius'la yeni bir maceraya başladık. Burada da G B çektik. Vega'daki G B'leri boşalttık. Şimdi buraya daha farklı, nasıl diyeyim size? Belli bir G B'miz var. Vega'da mesela yirmi G B çekiyorduk, on G B çekiyorduk, beş G B çekiyorduk. Hani sürekli bir G B girişi vardı. İşte, e, gerçek hayattan mesela kuytu köşeye attığım paraları da oyuna atıyordum. Ama Sirius'ta en azından bunu artık düzenli olarak yapabileceğiz. Yani şu an mesela, e, yirmi dört G B paramız var. Tam yirmi dört G B ile Sirius'e başladım. Ekstra bir G B çekeceğim zaman direkt not atacağım. İşte artı beş G B, artı on G B diye yazacağım. Vega'da bunu yapmamıştık. Aklımıza o sıra gelmemişti. Burada bunu yapacağım. Ay sonu ya da ne bileyim bir ay sonra, bir iki ay sonra toplam ne kadar kazandığımızı görebileceğiz. Aylık videolar da çekmeye çalışacağım. Yani ayda işte on G B, yirmi G B artık ne kadar kazanırsak onları göstereceğim. Böyle daha verimli çalışacağımı düşünüyorum. Hem YouTube'a da daha güzel videolar at-, atabiliriz yani. Twitch'te de tekrar yayınlar devam edecek. Yani kısa bir süre içinde tekrar yayınlara başlarız muhtemelen. Evi yeni yeni oturtmaya başladım, eşyalarımı falan. Anca böyle, o yüzden atamadım. on gündür, on bir gündür YouTube'a video atamıyordum ama Twitch'te en son üç gün önce mi yayın, ne yayın yapmıştım, öyle bir şeydi. Yani YouTube'da olmadığım zamanlar zaten Twitch'te yayın oluyorum. Yani Twitch'ten takip edenler biliyor. Açıklamaya da linkini bırakırım. Eğer olur da, e, bir gün boş vaktinizde müsait olduğunuz zaman gelmek isterseniz gelirseniz yu-, şeye de, Twitch'e de. Böyle yani o-, umarım aklınızdaki soruları yanıtlamışımdır. Burada daha güzel pazar yapacağımıza inanıyorum. Daha hızlı item alıp satacağımıza inanıyorum daha doğrusu. Orada çok fazla pazar canlı değildi. Ya ben de haliyle YouTuber olduğum için ya da her ne içerik üreticisiyim artık, influencer yani ne demek isterseniz. Benim de YouTube'a video atmam gerekiyordu. Ben dedim farklı server'a gideyim. Sirius en mantıklısı geldi. Oyun içi dediğim gibi, e, Osman Kozar, bu item satacaklar için söylüyorum. E, Osman Kozar'dan farklı, şu an için farklı bir karakterim yok. Vega'da bir tane daha bilgisayar duruyor. Bütün itemler çıktıktan sonra onu da Sirius'a getireceğim. Şu an için Osman Kozar arkadaşlar. O ile yazılıyor. Sıfır da zaten benim, fark etmez. Yani bu kadar. Bunu bir ara duyuru olarak geçeyim. Muhtemelen yeni pazar videosu da üç dört güne falan gelebilir, bilmiyorum. Daha pazarı böyle detaylı bir incelemedim. İtem düşürürsek falan üç dört gün değil de iki güne falan gelebilir. Benden bu kadar beyler. Bir sonraki pazar videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu da isterseniz beğenin. Artık gram umurumda değil. Hadi kaçtım ben. Selametle.